Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Amasya'ya gidek mi? Misket elma yiyek mi? Semaver çay içek mi? Hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Amasya'ya gel gidek. Amasya güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Taşova'ya gel gidek. Taşova güzel derler, hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur, hele kardeş gel gidek. Yağmur yağsa kış olur, güneş doğsa yaz olur, kızlarından az olur, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Sulova'ya gel gidek. Suluova güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Merzifon'a gel gidek. Merzifon güzel derler, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Dere boyu evleri, Ferhat ile Şirin'i, şehzadelerin şehri, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Göynüce'ye gel gidek. Göynüce güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gidek gidek gel gidek, Gümüşhacıköy'e gel gidek. Hacıköy güzel derler, hele kardeş gel gidek. Gel gidek.
Of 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 of, nideyim nideyim, aç koynunu gireyim, yar olduğunu bileyim. Nedir senin dileğin, söyle ben de bileyim. Düşte gelsen darılma.
Saat on yedi yirmi. Hatay Jet Turizm, Adana İskenderun Hatay. Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat dört. Kale Seyahat, Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk, Küçükkuyu, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
on ikinci ayın on ikisi saat on altı. Kale Seyahat Eskişehir Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat dört. Kamil Koç Adapazarı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kale Seyahat İstanbul Ali Beyköy Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on altı Kale Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on üç kırk bir Kamil Koç. İyi yolculuklar kaptanım. H bir Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat on üç elli bir Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat on üç elli iki Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İkinci ayın on ikisi saat on beş elli Kamil Koç. Balıkesir Edremit Akçay Altınoluk Küçükkuyu. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Pamukkale Turizm. on ikinci ayın on ikisi saat on beş elli üç. Kamil Koç. Kamil Koç Balıkesir Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat dört. Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı on altı Kamil Koç İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on altı kırk üç. Kamil Koç. İyi yolculuklar kaptanım. iki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. iki Kamil Koç peş peşe. İkinci ayın on ikisi saat beş Kamil Koç İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on ikinci ayın on ikisi saat beş. Kamil Koç Orhan Gazi Gemlik Kale Seyahat Balıkesir Edremit Akçay Küçükkuyu Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç Balıkesir Uludağ Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. İkinci ayın on ikisi saat beş Kamil Koç Samsun Trabzon Rize Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat beş Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler.
on ikinci ayın on ikisi saat on yedi Kamil Koç, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. İki Kamil Koç karşı karşıya. Lider Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on beş otuz. on ikinci ayın on ikisi saat on beş otuz. Lider Turizm Tavşanlı. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Pamukkale Turizm. on ikinci ayın on ikisi saat on altı on altı. Lüks Aksel Seyahat İstanbul Kırklareli Demir T V iyi yolculuklar diler. on ikinci ayın on ikisi saat on altı otuz. Lüks Aksel Seyahat Eskişehir Afyon Çay Akşehir Konya. Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Lüks Yalova Seyahat Balıkesir İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Bilecik Seyahat. Lüks Yalova Seyahat Gebze Harem Bilecik Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. on ikinci ayın on ikisi Metro Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Çerkezköy. on ikinci ayın on ikisi saat on beş kırk dört. iki metro peş peşe Metro Turizm Karacabey Bandırma. Kaptanım iyi yolculuklar. on ikinci ayın on ikisi saat dört. Metro Turizm Aydın Nazilli Demir T V iyi yolculuklar diler. Cebel Turizm, Metro Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. İkinci ayın on ikisi saat beş Metro Turizm İstanbul Lüleburgaz Babaeski Demir T V iyi yolculuklar diler. İkinci ayın on ikisi saat on yedi on üç Metro Turizm İstanbul Haskovo Plovdiv Sofya Demir T V iyi yolculuklar diler. Bulgaristan. on ikinci ayın on ikisi saat on yedi Niksar Kale Ankara Çorum Amasya Erbaa Niksar Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.